Merhaba arkadaşlar. Bugün size çift fazlı fön suyunu tanıtmak istiyorum. Bunun iki tane fonksiyonu var. Şurasını gördüğünüz kısım kolay taramayı sağlıyor. Burasını gördüğünüz kısımda süt olduğu için besleme ve onarma özelliğine sahip. Normalde bunlar sadece açıcı, saç açmak için, kolay taranabilmek için üretiliyor. Ama bu hem besliyor, hem onarıyor, hem de saçı çok fazla kolay tarıyor. Ürünü kullanmadan önce mutlaka ve mutlaka ikisinin karışabilmesi için çarkalamanız şart. Bayağı iyi çarkaladıktan sonra saçınıza çok yakın olmayacak şekilde uzaktan sıkmanız gerekiyor. Çünkü çok yakından sıkarsanız belki diplerde yağlanma olabilir. Saç oraya yapıştığı için kısım kısım parlak gözükebilir. Yani kötü bir görüntü olur. Bütün saça eşit bir şekilde dağılmasını isterseniz attığında ürünü her yere eşit bir şekilde dağılırsa hem daha güzel parlaklık sağlayacak, hem saçınızı onaracak, hem de duştan sonra ya da ne bileyim krepe yapanlar olabilir, başka bir şey, saçı karışmış, çok rüzgardan karışmış olabilir. Bunları sıktığı zaman çok kolaylıkla hemen taranıyor ve çok önemli bir özelliği var. Fön suyu olması sebebi, fönden önce ya da maşa da olabilir, sadece fön değil. Saç mesela çok fazla ürün değiştirdiniz, kıyafet değiştirdiniz ve saç çok fazla elektriklendi. Ki bu özellikle ince telli saçların çok büyük bir sorunu. Bende bile var ya, her dakika saç elektrikleniyor ve bundan nefret ediyorum. Bu fön suyu saçı sıktığınız zaman elinizle düzelttikten sonra ya hiçbir elektriklenme kalmıyor. Saç komple aşağıya iniyor. Fönden önce de saçı daha jilet gibi, daha parlak ve elektriksiz bir size fön sunuyor. Maşa da olabilir dediğim gibi. Bu sadece fönle şey yapmıyor. Maşa öncesi de yapabilirsiniz. Saçınız daha fazla yıpranmamasını, daha fazla ısıyı alıp da saça zarar veriyor. Bu onu da engelleyeceğinden dolayı fönden, maşadan, ısıdan önce bunu kullanırsanız eğer hem elektriklenmeyi alacaktır hem de çok güzel sonuçlarla karşılaşacaksınız. Görüşmek üzere. Merhabalar. Bütün koleksiyon şu anda gördüğünüz üzere yanımda. Saç şampuanı, mor şampuan, saç maskesi duştayken kullanılıyor. Çünkü durulamanız gerekiyor. Fön suyu ve serumu da duştan sonra kullanmanız gerekiyor. Çünkü durulanmaya gerek yok. Bu ürünler yani hepsi, bütün hepsi böyle komple olarak saçınıza uyguladığınız zaman çok güzel ama çok güzel sonuçlar alacaksınız. Set olarak almanızı öneriyorum hepsini. Çünkü hepsinin birbirini tamamlayıcı bir sürü özellikleri var. Mor şampuanlı maske, maskeyi, serumu, fön suyu, bu şekilde bunların hepsi birbirini tamamlıyor. Bence bütün seti alıp uygularsanız saçınıza gözle görünecek çok iyi canlılık, parlaklık, besleme, renk koruma hepsini çok güzel elde edeceksiniz. Bu şekildedir. <laughs>